Niye kalktım? Çünkü fanlar fanı köşemiz var. Hadise bir kişi seçeceğiz.
En iyi Hadise fanını seçeceğiz.
Buyurun. Bir gel.
Aa ne güzel.
Seçeyim. Hanginiz?
Sorular soruyoruz.
Hangisi? Sen misin? Gel. Gel.
Vay vay vay.
Bravo, alkışlıyoruz arkadaşları.
Açalım perdeyi. Aman aman.
Ay dikkat et.
Evet evet.
Abi gerçekten yavru ceylan gibi kalkıyor herkes.
Dur dur. Dur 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 dur.
6 saattir oturtuyoruz, her
Dur dur.
Hayır,
kalkan bir böyle sendeliyor falan.
adam yeni doğmuş buzağı gibi böyle.
Dur dur. Ha.
Ya yazık günah.
Bebek gibi kucağıma almak istedim ya. Bir bebek gibi kalktı ya.
Ama gerçekten şu an şey, ben öyle otursam.
Şu an iyi misin? Şu an iyi misin abi?
Canım iyi misin?
İyisin değil mi?
Ama
Kıyamam ben.
Ay kıyamam ya.
gerçekten öyle abi. O kadar oturuyor.
E tabii canım, böyle oturmak kolay
Kıyamam.
Uyuşuyor, benim de evde oluyor bazen şeyde.
değil ki.
Çocuk dengede duramadı ya.
İyi misin? Acıyor mu?
Bu kadar mı ya bacaklar?
Bir burkuldu gibi gördüm de burkulmadı değil mi?
Ya kucağı o kadar da zayıf ki tatlı tatlı kucağına aldım.
Heh. Şöyle bu elini arkaya koy, solu. Heh.
Yok.
Hangi mikrofonu kullanacaksan diğerini arkaya koyacaksın. Soruyu sorunca tak diye koy. Önce bir tanıyalım seni. Senin isim neydi kardeşim?
Kadircan Turan.
Nereden geliyorsun?
İstanbul'dan geliyorum.
İstanbul'dan.
Evet.
Kaç senedir Hadise fanısın?
2009'dan beri.
2009'dan beri.
Aynen.
İlk ne zaman fan oldun?
Eurovision'a çıktı. Zaten hasta oldum o zaman. O zamandan beri öyle.
Televizyona çıktığından itibaren hastası oldun.
Aynen evet. Televizyonda izledim, ondan sonra hep takibindeyim.
Peki hiç ulaşabildin mi? Konuşabildiniz mi?
Oo tabii tabii.
Tabii canım.
Ha.
Tabii ki de.
Allah şükür bayağı var.
Oğlum ne böyle falan.
<laughs>
Oha.
Oo, çok yorucu. Kaç yaşındasın?
18.
18. Lise 3'te misin?
Üniversite 1.
Eser oraya girme, biz bilmiyoruz oraları.
Biz mi? 18 nasıl üniversite?
Bize 4 var falan.
Hayır, üniversite 1 işte 18 doğru değil mi?
Ha, doğru. Ben lise 4 olunca kaldım. Pardon. Sizi tanıyalım.
Bilge Şahbaz, Marmara Üniversitesi'nde okuyorum.
Güzel. Bölüm ne?
Hangi?
Gazetecilik.
Süper. Kaç senedir Hadise fanısın?
Hadiseyi açıkçası bayağı uzun süredir seviyorum, tanıyorum, görüşme imkanım da oldu. Ama onun insanlığını gerçekten hani hissedebildiğimde ona daha çok bağlandım. Hani sanattır, müziktir, onlar çok çok başarılı zaten. Ben Türkiye'de en çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Ama insan olarak gerçekten herkesin tanımasını düşünüyorum.
Ne güzel ya. Vallahi ne güzel çocuktur ya bu.
Ya gerçekten. Peki ilk böyle insanlığını hissettiğin an ne zaman oldu senin böyle hani ilk?
Ben onunla doğum gününde tanışmıştım.
Heh.
O zaman hani çekiniyordum. Herkes diyordu ki Hadise, hani dışarıdan benim arkadaşlarım beni çok eleştirirdi. Niye Hadise'yi seviyorsun? Hadise gerçekten hani bir abla gibiydi bana karşı ve ben onu ve ailesini bugüne kadar hiçbir şekilde örnek olmayacak, böyle bana kötü gelecek bir hareketle tanımadım. Her zaman bana bir şey kattı, her zaman arkadaşlarıma bir şey kattı.
Süpermiş ya. Vay Hadise.
Çok seviyorum yani. <laughs>
Ne güzel yakın ve güzel ilişkiler var ya. Bir de ailen de ya, kardeşlerin de biri menajerin, biri stilistin, Ailece de iş yapıyorsunuz. Ailece de tanıp seviyorlar.
Annesi de mesela kulise girdiğimizde nasılsınız der. Her zaman bizle ilgilenir. Gideriz o tabii tabii Hülya abla olsun, Derya abla olsun.
Ailece tanışıyorsunuz. <laughs> Ya mükemmel fanlar ya. Ben de böyle fan yaptım.
Maşallah ya, aile fanı. Vay.
Evet. Bakalım. Evet. Kolu arkaya atıyoruz. Soruyu soruyoruz. İlk basan cevap verecek.
Mikrofon tuttuğun elle değil.
Yok. <laughs> Çakala bak. Eli böyle koymuş mikrofonu böyle.
Arkadaki elinle.
Bak mikrofonu sabitle. Mikrofonu sabitle.
Pardon, tamam.
Arkadaki elinle basıp basacaksın. Tamam, soruyorum. Az önce söyledin ama ilk açılış sorusudur. Hadisenin annesinin adı. <laughs> Nedir?
Gülnihal.
Gülnihal doğru cevap. 1 oldu.
Bravo. 1-0 önde.
1-0 öndesin. Hadisenin burcu.
Terazi.
Doğru.
Vay be.
O bastı değil mi? Terazi. Hadisenin yayınlanan ilk stüdyo albümünün ismi.
<laughs>
<laughs> Sweet doğru, 3-0 oldu. Tebrik ediyoruz.
Vay be.
Hayır, o basma karar anı çok iyiydi. İkisi de böyle bir şey oldu böyle.
Hadisenin bilmediği bir dil söyleyiniz.
Arapça.
<laughs> Doğru. Flemenkçe, Fransızca, Almanca, İngilizce, Türkçe biliyor Hadise.
Helal olsun.
Vay be. Maşallah.
Hadisenin ilkokul numarası.
Aa, bilmiyorum. Yani.
<laughs> Bir salla.
Eser, Eser.
Liseyi 6.
Onu ben bile bilmiyorum.
Ben de <laughs> hatırlıyor musun? Ama hatırlıyor söyleme. Hiç.
Hayır, hatırlamıyorum.
Lise numarası hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Bir dakika, bizde var mı o bilgi gerçekten?
Telefon numarası peki?
Yok, ben geyik sordum.
Yok vallahi hatırlamıyorum.
Geyiğine sordum da biliyordur Hadise diye onları tahmin ettirecektim.
Ben hatırlamıyorum.
Tamam, bir numara söyleyin. En sevdiğin numara neyse, tamam o zaman.
6.
Soruyorum. Bu soruyu iptal ettik. Hadise Belçika'nın hangi kasabasında doğmuştur?
Mol.
Wow.
En Mol.
Doğru cevap gerçekten de.
Vay be.
Korktum.
Hadisenin klibinde çocuklarla birlikte oynadığı şarkısı.
Prenses.
Tebrik ediyoruz. Sen bilene kadar soracaktım. Bir tane bildin olsun, bir tane bilmiş oldun.
Biliyorum ama
Hepsini biliyor ama evet geç bastı.
Hepsini biliyor aslında, hızlı o.
Hepsini biliyor ama fanlar fanı kardeşimiz seçiliyor.
Bravo.
Vay be.
Alkışlar. Tebrik ediyoruz. Fanlar fanı. Hadiseyi de bir öpün tabii ki. O sırada da hediyeler gelsin.
Camlarım.
Dur, dur, dur. Siz sarıldıkça orası şey oldu. Teşekkür ediyoruz. Üç adamdan bugün katılımınız için teşekkürler.
Ne demek, ne demek.
Gel, yıllarca Hadise'ye sarıldım. Bir de gel bakayım bir bana sarıl be. Gel şöyle aslanım benim be. Eser'in doğduğu şehir.
Bursa.
Var Bursa.
Bursa.
Hadi. Şimdi yeniden otur.
Eser birbirimizin fanıyız.
Alkışlar arkadaşlarımıza gelsin.